Baskınlar, bombalı saldırılar, kalkışmalar. Terör örgütü PKK pek çok kez Şırnak Cizre'de devletin egemenliğine meydan okumaya çalıştı. Güvenlik güçleri karşısında her seferinde hüsran yaşasa da ilçe saldırılardan büyük zarar gördü. Evler ve iş yerleri yıkıldı, on binlerce insan bölgeden göç etmek zorunda kaldı. Ancak operasyonlarla ilçe önce çatışmalardan uzak, huzurlu bir yere dönüştü. Ardından PKK'nın siyasi uzantılarından kurtarıldı. Cizre halkı yerel yönetimlerle hizmet almaya başladı. 2016 yılında ilk görevlendirmeyle ilçedeki binaların enkazı kaldırıldı, altyapı çalışmaları başladı. Kanalizasyon ve içme suyu hatları yapıldı. Yollar asfalt ve kilitli parke taşıyla döşendi.
Biz yolda yürüyemiyorduk. Biz bir parka oturamıyorduk. Akşam üzeri oldu mu çok dışarı çıkamıyorduk. Ama şu an maşallah yani saat 1'e kadar da bazen 2'ye kadar da millet dışarıda gezip dolaşıyor.
Mezopotamya'nın tam sınırında Dicle'nin incisi diye tabir ettiğimiz Cizre'miz bugün huzuruyla, gösterdiği gelişim potansiyeliyle de bölgemizin en örnek yerleşim yerlerinden biri haline geldi. Uzun yıllar terör örgütünün maalesef gölgesi altında açılamayan bölge halkı bugün huzurla beraber gerek ticaretinde gerek turizminde müthiş bir atılım yaşıyor.
Cizre Belediyesi kentin ihtiyaç duyduğu park alanları için de yoğun bir çalışma yürüttü. 15 park ve mesire alanının yanı sıra ilçeye onlarca çocuk oyun alanı kazandırıldı. Yeni belediye binası yapıldı. Kadın kültür merkezleri, gençlik merkezleri, çalışma salonları ve taziye evleri hizmete sunuldu. Ve ilçeyi bir gerdan gibi saran El Cezeri Köprüsü.
Devletin önce güvenlik sonra da yatırım politikalarıyla hizmet almaya başlayan Cizre'deki en önemli proje arkamdaki El Cezeri Köprüsü. Bu köprü Cizre'de 3 mahalleyi birbirine bağlıyor ve yaklaşık olarak 150 milyon liraya mal oldu.
Cizre'de ihtiyaç sahibi aileler ve öğrenciler başta olmak üzere yaklaşık 40 bin kişiye ayni ve nakdi yardım yapıldı. Kültür ve sanat faaliyetleri yoğunlaştırıldı.
Cizre'miz gerçekten son 4 yıldır çok gelişmeler oldu. Yani artık insanlar huzurla dışarı çıkabiliyorlar. Gerek kadın merkezleri olsun, gerek gençlik merkezleri olsun, parklar olsun bayağı gelişme var.
Kadınlarımıza yönelik desteklerimizle, onlara yönelik meslek edindirme faaliyetleri, gezilerle, sosyal ve kültürel etkinliklerle sosyalleşmelerine, belli sorunlardan uzaklaşmalarına, aile ekonomilerine katkı sağlamalarına özen gösteriyoruz. Bugün geldiğimiz noktada huzur şehri Cizre'den söz edebiliriz. İnşallah geleceğimizde daha güzel olacak.